Evet. Sayın Hocam peki e, şimdi Türkiye'de biliyorsunuz bunu Zafer Partisi sıklıkla gündeme getiriyor. Bir mülteciler meselesi var. E, işte çok fazla Türkiye gerçekten kaçak da ya da devletin işte kaydı altına girmiş sığınmacı geliyor, göçmen geliyor. Adını her ne koyarsak koyalım. Ve e, Türkiye'de Türk nüfusunun azalışı söz konusu. Zafer Partisi olarak ve bir hekim olarak e, Türkiye'deki mevcut Türk nüfusunun arttırılması ile ilgili sizin özel bir öneriniz var mı? Bir çalışma yapmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki var. Şimdi bu ülkede aslında çok uzun zamandır bir toplum mühendisliği yapılıyor. Yani e, geçmişteki olayları silsilesiyle beraber araştırdığınız zaman, o anı yaşayan insanlarla konuştuğunuz zaman çok fazla tutarsızlıklar var.
Hı hı. Evet.
E, bu e, altmış dokuzdaki M H P kongresinden başlayıp hatta daha öncesi de var.
Hı hı.
E, bugünlere kadar gelen bir süreç aslında. Yani burada M H P'nin adını zikrettim ama direkt M H P ile ilgili bir olay değil. Benim kendi ilgi alanım olduğu için belki de onu kullandım. Ama e, Türkiye'de e, bir zaman ciddi bir sağ sol çatışması olmuş. Günde yirmi insan öldürülmüş. Yani baktığında temelde ikisinin de istediği aynı. Ama biri birine faşist demiş, öbürü öbürüne komünist, dinsiz demiş. İnsanlar birbirine kırdırılmış. Bugün geldiğimiz noktada e, mesela doksan beşe kadar e, Güneydoğu seçmeni C H P'nin doğal seçmeniyken son yirmi beş senedeki olaylarla etnik bir kimlik kazanmış, ayrılmış, fikren, zikren e, bizden kopmuş. Normalde merkezle kırsal böyle değil. Ben doğuda da çalıştım dört sene.
Hı hı.
E, kırsalda çalışan e, insanlarımız çok farklı, devlete aidiyetleri çok farklı ama özellikle bir takım ayrıştırıcı mekanizmalar ön plana getirildiği için e, toplum özellikle kutuplaştırılmış. Ee, özellikle ayrılması sağlanmış. Bunlara bu gözle bakmak gerekiyor. Yoksa sen bana şunu yaptın, ben sana bunu yaptım dediği zaman bu iş çözülmez.
Evet.
Yani bu işin kökenine inmek lazım. Kökenindeki sorunu ortaya dökmek lazım. Ondan sonra sonuç nereye gelmiş ona bakmak lazım. Ee, yani karşıdakine düşünceni aktarmak yerine ya da dikte etmek yerine karşı dinlemek gerekiyor. Ee, bu konuyu da biz toplum olarak son yılda bu hoşgörüyü de kaybettik. Çünkü özellikle bunun da olması isteniyor. Bu, bu ayrıştırıcı değil, oturup bir arada konuşmamızı da engelliyor.
Evet.
Dolayısıyla bunu işte kimler bilir? Bizim gibi hizmet sektöründe çalışan, her eğitim düzeyinden insanlarla uğraşan, onlara dokunan, onların seviyesine inebilen insanlarla olur bu işler.
Hı hı.
Ee, Bir şekilde dediğim gibi doğru insanları biz ön tarafa koyabilirsek o zaman çok başarılı olacağız.
Hı hı.